Merhaba. Bugünkü programda konuyu değiştirdik. Biden ve Trump. Şimdi burada Trump'a yapılan suikastle ilgili olarak herhangi bir değerlendirme yapmayacağım. Bu konuda zaten hemen herkes konuştu. Kimisi biraz daha doğruya yakın şeyler söyledi. Bir bölüme işte uçuk şeyler söyledi. Bunlara girmeyeceğim. Şu konuda özellikle Amerikan kaynakları hemfikirler. Trump'ın beş Kasım'daki seçimlerde A B D başkanı seçilme şansı çok yüksek. Zaten Biden'ı görüyorsunuz. Yani belirgin bir şekilde Alzheimer. Yani şaşırıyor konuşurken. Peş peşe sekiz on cümle söyleyemiyor. Yani durum hiç iyi değil. Demokratlar başka bir aday gösterirler mi? Galiba Ağustos içindeki kongrelerinde orasını bilemem. Çünkü Biden adaylıktan çekilmeyeceğini söyledi. Başka bir aday gösterseler bile ondan sonra beş Kasım'a kadar Eylül, Ekim iki, iki buçuk ay var. İki buçuk ayda yeni adayı tanıt. Ona taraftar topla pek kolay bir iş değil. Neyse artık bu onların meselesi. Benim üzerinde duracağım nokta şu. Şimdi Amerikalı tanınmış bir kadın filozof vardır, Judith Butler. Onun A B D ile yaptığı, A B D ile yaptığı bir tespit vardır ki doğrudur. A B D'de hiçbir zaman tek görüş olmamıştır. Birbiriyle çelişkili değişik görüşler bir arada bulunmuştur. Bunu aynı zamanda A B D tekelci sermayesi içinde söylemek gerekiyor. Tekelci sermaye içinde birbirinden ciddi olarak farklı görüşler bir arada bulunmuştur. Bunların çatışması gerçekleşmiştir. Bunları tabii ki bu çatışmanın yansıdığı başkan adayları var. Başkan adaylarından filanca kazanmış, falanca kaybetmiş. Ona göre de dünya çapında ve ülke içinde bir politika izlenmiştir. Dolayısıyla konuya sadece işte filan başkanla falan başkan ikisi de A B D tekelci sermayesinin temsilcisidir diye bakmak çok yüzeysel bakmaktır. Aralarındaki farklılıkları görmek gerekir. Kimse bu farklılıklardan sol bir görüş çıkarmıyor. Ama A B D büyük bir güç. Bu büyük bir gücün politikasında işte yüzde birlik, ikilik oynama bile dünya çapında ciddi sonuçlara yol açar. Bu nedenle bu çatışmayı iyi izlemek ve ne tür politik değişikliklere yol açacağını iyi görmek gerekir. Tabii sorun bir yanda Biden, bir yanda Trump değil. Bunların ekipleri var.
Bunların basında, tekelcilik içinde, kitle içinde, değişik örgütlerde taraftarları var. Bunlar on, yani o şeyin ne derler, o görüşün diyelim, bunların temsil ettiği görüşün simge isimleri, ön plandaki isimleri. Bunların arkalarında aynı zamanda yani ordudan işte şeye kadar, değişik sivil toplum örgütlerine kadar çok ciddi bir güç bulunuyor. O bakımdan bu insanları kişi olarak görmemek gerekiyor. En başta bir kere önemli olan bu. Her ikisi de tekelci burjuvazinin farklı politikalarının temsilcileridir. Şimdi Trump'ın politikasıyla Biden'ın politikası arasındaki ana farklar neler olabilir? Bir kere Trump'ın söylediklerinden yola çıkarsak şunu e, görebiliriz. Kendisinin başkan seçilmesi durumunda Ukrayna üzerinden Rusya ile yürütülen A B D ve NATO'nun Ukrayna üzerinden Rusya ile yürüttüğü savaşın sona ermesi mümkündür. Sona ermese bile bu savaşın yoğunluğunun ciddi olarak gerilemesi mümkündür. Niye böyle bir şeye yönelilir? A B D'nin ana hedefi Çin. Zaten Trump döneminde de, Trump'ın başkanlık döneminde de Çin'den A B D'ye ithal edilen mallara çok sayıda gümrük getirilmişti. Değişik alanlarda gümrük duvarları yükseltilmişti. Ana hedef Çin. Şimdi ana hedef Çin'se Rusya'yı kışkırtmamak lazım. Bu herkesin kolayca düşünebileceği bir şey. Yani Rusya'ya karşı bir savaş yürüttüğünüz zaman Rusya ile Çin'in birbirine yakınlaşması gerçekleşir. Ve Rusya ile Çin'in birbirine yakınlaşmasıyla iş bitmez. Bunlara İran katılır, Kuzey Kore katılır, Vietnam katılır, Brezilya katılır, Güney Afrika katılır, Hindistan katılır. Karşınıza büyük bir cephe çıkar. Şimdi böyle bir cepheyi yaratmak ki Biden'ın politikası, daha doğrusu o kesimin, tekelci burjuvazinin o kesiminin politikası böyle bir büyük cepheyi yarattı. Şimdi A B D ve diğer NATO ülkeleri açık bir şekilde çıkmazdalar. Son NATO zirvesinde, A B D'de yapılan son NATO zirvesinde açıklamayı okudunuz mu bilmiyorum. O açıklamada Çin'e çağrı var. Rusya'yı desteklemekten vazgeç. Tabii canım. Çin yönetimi aptal zaten. Rusya'yı desteklemekten vazgeçecek. Herkes biliyor ki Çin esas hedef. Çin ekonomik gücü temsil ediyorsa Rusya da askeri gücü temsil ediyor. Evet, Çin'in de askeri gücü fena değil. Ama A B D karşısında epeyce zayıf kalıyor.
Orduya, donanmaya Çin büyük yatırım yapıyor ama A B D'ye yetişmeyi bir yana bırakın. Yani A B D ile böyle hani A B D için tehdit olabilecek askeri bir güce ulaşması bile pek mümkün gözükmüyor. Esas mesele Rusya. Askeri güç Rusya'da. E böyle bir durumda Rusya'yı da özel olarak bir de kışkırtırsan Ukrayna üzerinden yürütülen savaşla beraber e bu durum karşında büyük bir cepheyi ortaya çıkarır. Bundan kurtulmanın tek yolu, kurtulur kurtulmaz bu saatten sonra ayrı bir konu, Rusya'yı kışkırtmaktan ve Rusya'nın üzerine daha fazla gitmekten vazgeçmektir. Trump göründüğü kadarıyla bunu savunuyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Avrupa'nın önde gelen sağcılarından birisidir. Trump gibi kendisi de mültecilere kesin olarak karşıdır. İllegal göçe karşıdır. Ülkeye yeni göçmen gelmesine karşıdır. Bunlar açık bir şekilde ifade etmektedir. Orban'ın partisi Avrupa Parlamentosu seçimlerinde işte bir miktar milletvekili çıkardı. Bu milletvekilleriyle Fransa'daki eski adı Front National, yeni adı e, Rassemblement National yani ya da Le Pen partisinin milletvekilleriyle, Almanya'da A F D ile, yani e, Almanya için çözüm ya da e, işte buna benzer partilerle, Belçika'daki, Hollanda'daki aşırı sağ partilerle beraber aynı grup içinde yer alıyorlar. Bunlar Avrupa Parlamentosu'ndaki en sağcı, yani sağın daha sağındaki gruptur. Viktor Orban açık olarak şunu söylüyor. Bu savaşı sona erdirebilecek tek kişi Donald Trump'tır. Viktor Orban'ın Macaristan'ı Rusya ile yakın ilişki içinde. İşte geçtiğimiz günlerde Kremlin'e gitti, Putin'le görüştü. Avrupa Birliği protesto etti, ne yapıyorsun sen diye. Ee, şeye gitti, <laughs> ne derler, Ukrayna'ya gitti, Zelenski ile görüştü ve Zelenski'ye ya bırakın bu savaşı, size kazanma şansınız yok gibi bir açıklama yaptı. Tabii herkes küplere bindi. Diğer yandan Macaristan'la Rusya arasında sıkı ekonomik ilişki var. Avrupa Birliği'nin yasaklamış olmasına rağmen Macaristan Rusya'dan gaz, doğal gaz ve petrol alıyor. Rusya Macaristan'da bir atom santrali için, atom santrali yatırımı için anlaşma imzaladı. İkincisi de yolda. Atom santrali zaten çok büyük bir yatırımdır.
İki tane, yani Rusya e, Macaristan'a atom santrali yapacak. Evet, Macaristan küçük bir ülke. Yani nüfusu az. Avrupa Birliği içindeki etkinliği az. Şu anda Avrupa Birliği dönem başkanı, dönerdi ya bu başkanlık, dönem başkanı. Zaten bu sıfatla gidip Putin'le görüştü. Ee, diğer Avrupa Birliği üyeleri de bizi bağlamaz dediler. Neyse, önemli olan Orban'ın Macaristan, Orban'ın Macaristan'ın temsil ettiği ekonomik ve politik güç değil. Mesela bu kesim belirgin bir şekilde Trump yanında. E bunlar sağcı. Hiç kimse Orban'a solcu filan demiyor. Yani Orban sağın sağında bir kişi. Ve onlar diyorlar ki bu iş böyle yürümez. Ukrayna'da boşuna çabalıyoruz. Gittikçe karşımızdaki cepheyi büyütüyoruz. Bu böyle olmaz. Biraz akıllıca bir gerekçe kendi açılarından. Trump'ın söylediği zaten benzer bir şey. Eğer seçimden önce söylediklerini yapacak olursa Trump, Ukrayna savaşı büyük oranda şiddetini kaybedecek. Ve Çin'le başka türlü bir ilişki geliştirilmeye çalışacak. Öyle bir yöntem kullanılacak ki Çin ve Çin ve Rusya'nın arası biraz açılmaya çalışılacak. Başarılar başaramazlar ayrı konu. Ama gördükleri şu, bu iş böyle gitmez. Biden karşımızdaki cepheyi küçültmek yerine büyüttü. Şimdi karşımızda büyük bir cephe var. Değil mi? Evet, A B D var, NATO var vesaire var, anladık ama karşıda da Rusya, Çin, Hindistan, Brezilya, Güney Afrika Cumhuriyeti. E bunlara tabii şeyi de kat. Ne derler? İran'ı zaten katacaksın. Kuzey Kore, Vietnam'ı da kat. Bin, e, bazı Afrika ülkelerine katmak gerekiyor. Mesela Nijer gibi. Orada şey, Fransa oradan çekiliyor, Almanya çekiliyor. A B D askerlerine git dediler, yerine Rusya geliyor. Yani Rusya'nın Afrika'daki etkisi de yayılıyor. Şimdi o zaman aklı başında emperyalist bir klik kendine şunu sorar. Kardeşim biz ne yapıyoruz? Öyle bir politika izliyoruz ki karşımızdaki cephe sürekli büyüyor. Bunu değiştirmek gerek. Trump işte bunun temsilcisi. Tekrar ediyorum. Burada solculuk, sosyalistlik falan çıkarmayın. Yok böyle bir şey. Ama kalkıp e o da tekelci burjuvazinin temsilcisi, bu da tekelci burjuvazinin temsilcisi demek son derece sığ bir bakıştır. Eminim bu insanlar, böyle düşünen insanların hiçbirisi Amerika Birleşik Devletleri tarihini okumamıştır.
Tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. A B D tarihini okuyun, öğrenin. Orada nasıl iç çekişmeler yaşandığını, başkan adaylarının temsil ettiği klikleri, bu klikler arasındaki mücadeleyi biraz olsun öğrenin. Onu öğrendiğiniz zaman göreceksiniz ki başkan adayları bu dünya çapında büyük güce sahip olan devletin farklı politikalarının, farklı politikalarını savunan kliklerin temsilcisidir. İki tarafta zaten tek, A B D tekelci burjuvazisinin temsilcisi. Tekelci burjuvazinin tek temsilcisi olacak diye bir şey yok zaten. İkiden fazla da olabilir bu. Ama önemli olan nokta bu politikanın dünya çapında yol açacağı sonuçlar. Biden ya da Trump'ın seçilmesi A B D'nin dünya politikasında belirli farklılıkları gündeme getirecektir. Ve sonra bakacağız bu farklılıklar nerelere doğru gidecek. Trump eğer daha önce söylediğini yaparsa şöyle demişti, Suriye'den çekileceğiz, ne işimiz var orada? Mesela. Ben çekileceğini zannetmiyorum ama Suriye'deki askeri varlığını pekala azaltabilir. Çünkü Trump bütün, tüccar kafasıyla bütün işlere kar zarar, ne kadar masraf ediyoruz, ne kadar para geliyor ona göre bakıyor. Avrupa kendini savunmak mı istiyor? O zaman niye biz savunacağız? Atsınlar ellerini, ellerini cebe, çıkarsınlar parayı, masraf yapsınlar askeri alanda, askeri olarak güçlensinler, kendileri savunsunlar. Avrupa'yı savunmak bize mi düştü? Biz belli oranda bu işi yaparız, geri kalan kendilerine ait. Şimdi mesela son NATO toplantısında çok önemli bir karar daha alındı. Ee, Almanya'ya Rusya'ya karşı, Rusya'ya kadar uzanan menzili bulunan Tomahawk füzeleri yerleştirilecek. Ben bin dokuz yüz seksenli yıllarda Almanya'yı biliyorum. İkinci yarısında özellikle. Barış hareketi müthişti. Son derece kitleseldi ve bu kitleselliğin önderi özellikle Yeşillerdi. Yeşiller ve S P D'ydi. E işte sosyalistler falan filan da işte diğerleri de katılıyordu. Büyük bir kitlesel barış hareketi vardı. O dönem A B D Pershing füzelerini Almanya'ya yerleştirmek istiyordu. Tabii o zaman Almanya iki tane. Bir Demokratik Almanya Cumhuriyeti var, bir de Batı Almanya var. Pershing füzelerini Batı Almanya'ya yerleştirmek istiyordu. Biz savaşta hedef olmak istemiyoruz diye Alman halkının ciddi bir bölümü de buna karşı çıkıyordu. Şimdi kırk yıl sonra döndük dolaştık aynı yere geldik. Benzer füzeler Yani tabii onların Pershing'in çok daha modern olan füzeler, Tomahawk füzeleri Almanya'dan Rusya'ya kadar ulaşabilecek menzile sahip olan füzeler iki bin yirmi altı yılında eğer değişen bir şey olmazsa Almanya'ya yerleştirilecek. Bu Almanya'da barış hareketinin, ölmüş gibi görünen barış hareketinin ciddi bir yükselmeye gireceğini ortaya koyar. Bakalım ne olur? Fakat e, görünen nokta Almanya'da barış hareketinin hızlı bir şekilde e, yükseleceğidir. Bir de eğer A B D'deki başkanlık seçimi Trump'ın lehine sonuçlanırsa, eh o zaman yani A B D şunu söyleyecektir pekala, e, Avrupa kendini savunmak istiyorsa e, pamuk eller cebe, çıkarın paraları, kendi masrafınızı kendiniz yapın. Ha biz de size destekleriz, destek oluruz. Tamam, eyvallah. Ama bunu esas olarak A B D'ye yıkmayın. Biz yapmayız bunu. Bunu Biden açık olarak bu kadar söylemiyor. Trump söylüyor. Bakalım neyse. Göreceğiz. beş Kasım'a zaten fazla bir şey kalmadı. Herhalde o zamana kadar da başka gelişmeler olacaktır. Onları da artık önümüzdeki programlarda değerlendiririz. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.